Bakın biz nereye geldik Deniz'le. Deniz. El salla oğlum. Deniz yeni kalktı uykudan. O yüzden pek keyfi yok. Denizciğim. Nereye geldik oğlum biz? Denize geldik. Evet, su. Bakın. Çok güzel.
Ama
Hı hı. Deniz kim gelmiş? Simay mı gelmiş? Hı? Kankanla buluştun mu oğlum? <laughs> Özledin mi sen Simay'ı? Neredeyse 3 ay oldu değil mi?
Tabii tabii.
Sen de özledin mi Simay Deniz'i? Oo, sakızı varmış Simay'ın. Evet. Şimdi gidelim, çok güzel yer bulalım kendimize. Horozlar mı var oğlum? <laughs> Diyorsun. He?
Kafesi kapalı galiba.
Kafe kapalı aynen. Biz neredeyiz? Kadınlar plajındayız değil mi oğlum? Burada temizlik yapıyorlar. Gözüme de bir şey kaçtı. Gözlerini kapa oğlum.
Kapat gözünü.
Simay sen de gözlerini kapa. Toz geliyor. Bak burada park da varmış.
Evet evet var.
Çok sıkılırsak parka geliriz.
Aynen.
Evet oğlum park ama ilk önce denize gidiyoruz. Kumla oynayın biraz, tamam mı? Denize girelim. Denizden sonra parka geleceğiz.
Top mu? Aşkım top getirmedik.
Ne oynuyorlar?
Top oynayalım diyor.
Tamam. Oynarız ya. Her şey yaparız bugün. <laughs>
Şey oldun değil mi? Böyle bir açıldın. Çünkü buranın havası çok güzel. Çünkü ağaçlık içinde ya.
Evet. Ağaçlık. İstediğin zaman hani denizden sıkıldın mı?
Doğa.
Şuraya gelip otururuz.
Ya, evet evet aynen.
Anne.
Efendim? Evet, parka birazdan gideceğiz, tamam mı? İlk önce deniz. İlk önce denize gidiyoruz.
Bu.
<laughs>
Anne.
Gördüm, gördüm. Ama birazdan. Evet, birazdan.
Su ne kadar aldın sen? Alayım mı su?
Yo, almana gerek yok. Büyük su aldım ben. Soğuk buzlu su aldım ama erir o sıcaktan dolayı.
Ben öyle yapıyorum denize gideceğim zaman. Bir gün öncesinden haberim olduğu zaman alıyorum BİM'den suyu, atıyorum buzluğa.
Hı hı. Evet, iyi oluyor.
Aynen.
O son dakika aklıma geldi. Dedim şimdi susarsak falan. Bak herkes çimenlere oturmuş, gördün mü?
Bu böyle öyle burası. İnsanlar sabahtan geliyorlar yemekleriyle.
Yemek.
Yani ciddi söylüyorum bak.
<laughs>
Çok gördük burada. Akşama kadar çocuklar burada top oynuyorlar. Bilmem denize giriyorlar.
Evet. Bak burada da köprü varmış Deniz. Oraya da gideriz. Köprü varmış, evet. Simay nereye geldik biz Deniz? Ay, Deniz dayanamıyor. Koş koş koş. Koş.
Ben de yürümek istiyorsam yine.
Hadi bakalım Simay. Ben sizi video çekiyorum. Hadi beraber. Elinden tut Deniz'in. Hadi bakalım beraber gider misiniz? Ay yerim sizi ya.
Denizin Simay saçlar başlar dağınık.
Çok güzelsiniz. Hadi bakalım yürüyün. Ben sizi video çekiyorum. Önümden yürüyün.
Oralara oradan değil düz yürüyünce.
Düz yürüyün bakalım. Evet, onlar çöpmüş oğlum. Çöp kutusu onlar. Oraya dokunmuyoruz. Anlat bakalım Simay, sen neler yaptın? Ha, öyle mi olmuş oğlum? Evet. Hadi yürüyün bakalım. Denize gireceğiz ya biz. Değil, kalabalık değil, süper. Tam istediğimiz gibi. Yürüyün bakalım beraber. Yerim sizi ya. Mayonu yesinler Simay. Çok güzel mayon. Oo, kanatları da varmış. Deniz, Simay'ı unuttun oğlum. Hadi elinden tutar mısın? Hadi el ele tutuşun. Aferin size.
Evet, biz nereye gireceğiz? Denize gireceğiz değil mi? Yürüyün bakalım. Hadi yürüyün. Bakın arkadaşlar, biz çok güzel bir yere geldik. Bayıldık. Antalya Konyaaltı'ndayız. Fakat Konyaaltı'nın son tarafındayız. Burası Kadınlar Plajı diye geçiyor. Evet. Ne Esma?
Dur dur sen şey yapma.
Geliyorum.